Başlayalım mı? Ona ben de alt odaya geçeyim.
Tamam, geçin alt odaya.
User left your channel.
<laughs> Semo gençliğe hitap okusun. <clears throat> Semo'yu şimdi V S atacağız. Nerede Semo? Ba- burada mısın? Başla başla gel. Gel gel gel. iki vs iki benim işim. Bırakma Price'ı. Bırakma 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 aynen. Çok vuruyor lan. Kaos patları söyleyeceğim. Bırakma. Devam et. Devam et Torlu. Bırakmıyorsun. Bırakma aynen bırakma bırakma bırakma. Geleceğim buraya. Bırakma. Malisi var. Bırakma. Devam et. Sakın bırakma adamı. Oğlum bu ne biçim elim düştü amına. beş defa elim düşer. Bırakmıyorsun, ölecek o bu arada, hata yaptı. Bırakma, geldim R'ye. Torment'le R atacağım. Kaos patlarsa öldü, bilgin olsun. R'deyim. Bırakma. Bırakmıyorsun. Malisi var. Bırakma. Öldü bu arada Semo. yüzde doksan öldü bak. Geleceğim R'ye. Tüh, elimi düşürdü. Öldü öldü, geldim bir sıfır. Nasıl attı oğlum? Kaos değil mi senin elindeki? Torlu. Lan senin elinde kaos yok mu? Alo. Non stop. Oğlum adam hel attı. Nasıl attı? Sablı. Aldım onu. Bırakma. Semo'yu bırakma Torlu. Bırakma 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 bırakma. iki vs iki bizim işimiz ya. Bırakma. Sesim geliyor mu sana? Benimle konuşman lazım. Allah Allah. <clears throat> Niye konuşmuyor adam bizle ya? Malisi var. Bırakma. Saplıymış varıyor. Kanka ses geliyor mu ses? Allah Allah. Tormentli. Geliyor. Tamam tamam gördüm. Tamam bırakma. Des des des. Aldım onu. Ölmeyeceksin, rahat ol. Ölmeyeceksin. Sen Price'da oyna. Price'da oyna. Price'da oyna. Kaçma kaçma. Price'da oyna. Öldürmem ben seni. Öldüremez. Rahat ol, öldüremeyecek. Price'da oyna. Beni dinle sen. Vur. Price'da vur. Öldüremez. Vur. <clears throat> Vur Priest'e. Bırakma. Bırakma. Sakın bırakma Priest'e. Öldürtmem seni. Bırakma. Bırakma. Priest'e bırakmıyorsun. Sakın bırakma. Devam et Priest'e. Devam et Priest'e. Priest'e devam. Priest'e devam. Devam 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 devam. Aldım kürünü. Devam et Priest'e. Malisli Priest bırakmıyorsun. Bırakma. Amına koyayım, bu nasıl bir el düşürüyor ya? Belamı sikti, ölebilirim şu an. Vallahi öldüm herhalde. Bırakma. Bırakma. Devam et Priest'e. Devam et Priest'e. Devam et Priest'e. Devam et Priest'e. Malisi var. Devam et Priest'e. Bırakmıyorsun. Devam et. Rahat ol. Kesemezler beni. iki vs ikinin kralı burada ya. Bırakmıyorsun. Aynen devam et. Devam et. Ölecek. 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 Torlu şu an. Amına koyayım, elim kalkmıyor. Malisi var. Bırakmıyorsun. Ölebilir şu an. yüzde doksan gidecek, söyleyeyim sana. yüzde doksan gider kaos patlarsa. Bırakma. Amına koyayım böyle işin ya. Bırakma sen Priest'i. Alacağım kürünü. Bekleteceğim biraz. Devam et Priest'e. Bırakmıyorsun. Devam et Priest'e. Bırakma. Sana D B geliyor. Kılıç sil. Sabla öldürmem. Aldım onu. Ölme. Hayır. <clears throat> Sablı kesti. Neyse bir sıfır. Semo beni keserse oyunu bırakıyorum. Bekle.
P K K'lı Murat. Orospu çocuğu. P K K'lıların hepsinin anasını sikeyim. Senin de ananı sikeyim. Destek verenin de anasını sikeyim. Mura benim göt kaşınıyor bir siker misin yazmış. Yok. Başla gel gel. Başla. Malis'i Price'i. Price'i bırakma. Price'i bırakmıyor. Abi şu varıyor niye bana vuruyor ya? Ne yapıyor? Pot var mı üzerinde İbex pot verebilir misin? Otur kalk yap bir. Versene bana İbex pot. H P pot. Murat foruma gir. Forumun amına koyayım ya. Çok da önemliydi forum amına koyayım. İbex pot verebiliyor musun? Beyler bir sıfır.
Kanka bende İbex bilinmiyor da bankada var, Folk'ta var onun bankasında.
User joined your channel.
İstersen git al gel.
Dur gideyim alayım gelim ya. Bu arada bizim non-stop'taki kaos Virinom değil değil mi?
Aynen reis. Kanka vallahi Exo'daki kaos istiyorsan değiştirelim.
Yo bizdeki kaos değil değil mi?
Yok ondaki kaos, ondaki ne?
Eh tamam şimdi oldu tamam. Çünkü sana kaos patladı ölüyordun hel attın o yüzden diyorum.
Aynen, yok kaos değil.
Tamam tamam sıkıntı yok. Kaos değilse bu zor ölür amına koyayım. Beyler Dom Beyler Domenico comeback atar mı?
User left your channel.
Kanas Leyla bir tel atmış. Murat o Virinom'u götüme sokar mısın <laughs> yazmışlar oğlum piçlik yapmayın. Piçlik yapmayın lan. Kanas Leyla ne amına koyayım demiş. Beyler bir sıfır. Beyler Domenico her zaman bir yolunu bulur. Rahat olun. Rahat olun yani. Başla git Priest'e vursana. Başla. Bırakma ben ona oyun oynatmayacağım. Bırakma. <clears throat> Çok elimi düşürüyor ya. Böyle bir el düşüşü yok amına koyayım. Bırakma. Bırakma sen o Priest'e. Bırakma. Ona oyun oynatmayacağım. Bırakma. Amına koyayım kaos patladı. Bırakma Priest'i. Priest'e vur. Priest'e vur. Priest'e vur. Açıldığı gibi Priest'e vur. Bırakma. Aldım onu. Kaçma kaçma. Gerek yok. Oyna Priest'e. Kaçma. Oyna Priest'e. Oyna. Oyna Priest'e. Priest'e devam. Dön. Warrior'a vursana iki üç tane. Amına koyayım adamda kaos var sıkıntı ya. Vur vur Warrior. Full Warrior'a vur. Full Warrior'a vur. Full Warrior'a vur. Bırakma Warrior'ı. Bırakma Warrior'ı. Devam et Warrior'a. Devam et Warrior'a. Devam et Warrior'a. Devam et Warrior'a vur. Warrior'a vur. Warrior'a vur. Warrior'a vur. Dön oradan Priest'e şimdi. Dön oradan Priest'e. Bırakma Priest'e. Bırakmıyorsun. Priest'e oyna. Full Priest'e oyna. Full Priest'e oyna. Full Priest'e oyna. Aynen aynen. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Malisi var. Bırakma. Oğlum bizde kaos yok. Nasıl ölecek o adam? Hiçbir fikrim yok. Malis'i bırakma.
Bırakma. Bırakma. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Torlu bırakma. Gözüm var orada. Var orada. Dönme dönme. Priest'e vur. Priest'e vur. Kanka Priest'e vur. Gözüm var orada diyorum. Warrior'a vurma. Priest'e vur. Priest'e devam et. Bırakma Priest'e. Sana D B gelirse ölürsün. Aldım kürünü. Bırakma Priest'e. Bırakma. Kaçma. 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 Kaçmana gerek yok. Oğlum o ne biçim vuruyor Torment'e. Bırakma Priest'e. Torment'le Priest bırakma. Bırakma. Aldım on kanı. Bırakmıyorsun. Priest'e bırakma. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Amına koyayım. Warrior V S'yi unutmuşum ya. Malisli. Bırakma. Subsite'li warrior. Bırakma. Torlu Priest. Bak kaos patladı. Ama bir işe yaramıyor. Aldım onu. Sen Priest'e devam et oradan. Açıldığın gibi vur Priest'e. Sana D B atacak, dikkat et. Aldım kürünü. Bırakma Priest'i. Priest'e vur. Priest'e vur. Priest'e aynen devam et. Bırakmıyorsun Priest'i. Kaçma. Kaçmana gerek yok. Priest'e oyna. Kaçmana gerek yok. Priest'e oyna. Oyna Priest'e. Ay amına koyayım, öleceğim. Öldüm. Slide attım. yüzde doksan öleceğim amına koyayım. Öldüm öldüm. Hayır. iki sıfır. Nasıl keseceğim amına koyayım? Kaos yok ya. Böyle devam ulan. Buradan alacağım lan. Kaptan Tsubasa bir tel atmış. Muro bunu izler misin? Bekle izleyeceğim kardeşim. Kesiliyorum ya. Domenico kesiliyor ya. Bekle. Dur lan ben Blue Pot basmamışım. Başla. Başla başla. Başla, ben buradan comeback atacağım. Başla. Bırakma. Devam et. Malis'te. Bırakma Priest. Priest Malis'te. Adam full warrior kür atıyor. Kaos olmadığı için. Aldım kürünü, bırakma. Tormentli Priest. Sakın bırakma. Torlu. Bir daha elini düşür. Amına koyayım benimkini beş defa düşürdü adam. Torlu bırakma. Sana D B atabilirsen Priest'i bırakma. Bırakma. R'ye geldim. Bırakma Priest'i. Bırakmıyorsun. Devam et, devam et, devam et, devam et. Malisli Priest. Ölecek eli düşerse bu arada. Bırakma. Bırakma. Aldım kürünü ama yere vur. Bırakma. Dikkat et. Dikkat et, sana gelebilir. Kılıcını sil. Kılıcını sil. Sana D B atabilir. Bırakma Priest'i. Gel Warrior'ı vursana full. Warrior'ı bırakma. Full Warrior'ı vur. Aldım kürünü, kaçma sakın. Warrior'ı vur. Kaçma, Warrior'ı vur. Tek atıyor sana. Bırakma. Evet evet. Devam et, ölecek Torlu. Bırakma. Kaos patlarsa ben öleceğim. Bırakma, ölecek o. Git git git. Devam et ona. Git devam et ona. Git devam et ona. Devam et ona. Bırakma. Kaos patladı bana. Bırakma onu. Aynen aynen. Devam ona. Devam. Devam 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 devam. Bırakmıyorsun o adamı. Bırakma. Devam et ona. Devam et, ölecek o. Devam et, ölecek o. Devam et. Bırakma bırakma. Devam et. Devam et. Devam et. Aynen öyle devam. Warrior'ı hiç bırakma. Kılıcını silme. Devam. Priestlere atacağım şimdi. Aldım kürünü. Bırakma. Bırakma bırakma. Kürünü attım. Malis'te Warrior yüzde doksan öldü. Öldü. yüzde doksan des atmazsa vur. Vur. Devam et. Devam et ona. Warrior'ı hiç bırakma. Hiç bırakma. Hiç bırakma. Gel üstüme torlu Warrior. Bırakmıyorsun. Bırakmıyorsun. Bırakma. Devam et. Devam et. Dışarıdan D B. Malis'te Warrior Priest'e R'deyim. Ya dışarıdan D B Malis geldi. Öleceğim amına koyayım. Malis'te bırakma Warrior'ı. Bırakma Warrior'ı. Bırakma. Sen öleceksin. Aldım kürünü. Ölebilirsin. Aldım on kanı. Çok iyisin. <clears throat> iki bir. Kaos olmadan çevireceğiz.
Ya şu P K K muhabbetini bırakın ya. Abdullah Öcalan'ı destekleyen, P K K'yı destekleyen herkesin anasını avradını sikim. Dur dur bekle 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 non stop bekle. Bekle. Başla. Başla, bırakma Priest'i. Bırakma. Bırakma. Ben halledeceğim. Biraz zorlanıyorum kaos olmadığı için. Bırakma Malis'te. Bu ne yapıyor lan? Ananı sikim hayat. Ananı sikim hayat. Gel üstüme desat şunları keselim. Gel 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 şu sarı pelerinlere vur. Gel. Desat bana. Vur şu overdose'a. Amına koyduğumun piçine. Vur overdose'a. Hepsini iki kişi keseriz. Bırakma. Torunu Z'den vur istediğinde. Z'den des. Aldım onu. Bırakma onları. Bırakma onları. Aldım kürünü kes. Aynen aynen aynen. Hepsini kes. D B Malis Roches. Roches'i kes. Roches sağında sağında. Roches sağında. Tek yiyecek. Roches. Aynen. Sik onu bırakma. Bırakma ölecek. Bırakma ölecek. Overdose'a dön arkanda.
Murat bence kanka bunlar çok karışık V S'ye.
Overdose'a dön. Overdose'a dön. Dur dur. Hepsini keseceğim. Overdose. Overdose. Yanımda bak gel. Gel overdose'a dinle beni. Gel bırakma overdose'u. Tek yiyecek.
User left your channel.
Bırakma. Bırakma. Slide'dayım. Rahat ol. Aldım onu. Beni keseceklerini sanıyorlar bak sikikler. Kestiler. Bunların amacı ne? Polemik başladı. iki vs beş atıyor zamanı. Pathfinder gel altına katlayalım Muro. Geliyorum lan bekle. Ne basacağız? Var mı fikrin? Kanka bekle şu V S bitsin. Ben, abi bir gelsene içeri. Non stop. Non stop gel yanıma. Non stop gel yanıma. Bunları tek sikeceğim. Bunlar Bunları iki kişi keseceğiz tamam mı? Non stop bekle. <clears throat> Bekle bekle. Neredesin non stop? Gel abi sen neredesin? Yanıma gel. Kapıya gelsene.
User joined your channel.
Kapıya gel non stop.
Murat devam edelim mi yoksa?
Dur dur ben şunları bir iki kişi keseyim de dur. Non stop. Nerede oğlum bizim warrior nerede? Dur.
Yanında.
Şunları iki kişi keseyim de bir. Non stop gel abi yanıma gel.
User left your channel.
Şu Priest'i bırakma. Bak yanımda parti başkanı. Vur ona. Vur. Yürü yürü yürü. Şu Asas'a vur. Asas'a vurma. Gittiler. Gel devam edeceğiz gel.
Murat bence bunlar ton attı daha gelmezler.
User joined your channel.
Devam edelim biz.
User left your channel.
Gelir onlar ya. Priest'e vur başla. Başla. Bırakma Priest'i bırakma. Adama kaos patlıyor. Bir boka yaramıyor. Bırakma Priest'i Malis'te. Bırakma. Ölecek bu arada. Ölecek. Hata yaptı. R'deyim. Hata yaptı. R'deyim. Ölecek. Elini düşürsem ölecek. Torment'le bırakma. Bırakma. Warrior hazır. Şimdi tek yedi warrior. Tek yedi. İkinciyi vurmasın. Hızlı vur. Hızlı. Adamsın. iki iki. Kaosumuz yok ama çözeriz. Pathfinder ne katlıyoruz söyle. Kanka ne katlıyoruz? Anti terörist timi üç T L atmış. Stop klan lideri Sema hakkında bilgilendirme P K K klan başkanı var. Sen neden bahsediyorsun? Hani lan giriyorum. Dur lan. Dur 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 dur. Forum T R Nonstop klan lideri Sema P K K'lı. Oğlum adam sövüyor, manyak mısınız ya? Linki açamadım. Şu linki açabilen var mı? Bekleyin bakacağım V S'den. üç yapayım V S'yi bir bitireyim. Başla. Priest'e vur. Priest'e vur. Priest'e vur. Vur Priest'e bırakma.
Bırakma Priest'i. Malis'ti bırakma. Bırakma. Ölecek bu arada eli düşerse. Eli düşerse gitti. Bilgin olsun. Eli düşerse gitti. Tormentli. Bırakma. Ölecek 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 ölecek. Sende sap mı var? Pardon ya. Benim haberim yok. Torlu. Bırak. Dikkat et. Kendine dikkat et. Sana dönecek. Atak kırmalı. Süper geliyor sana. Dikkat et. Aldım kürünü. Vur sen Priest'e vur. Priest'e vur. Priest'e vur. Priest'e vur. Priest'e vur. Malisi var. Kaçma. Kaçma sakın Priest'e vur. Kaçma. Priest'e vur. Dinle beni. Kaçma. Ben ölmedi, ölmedi dersem ölmesin. Warrior'a vur. Warrior'a vur. Bırakma Warrior'ı. Bırakma Warrior'ı. Bırakma Malisi Warrior ölebilir. Bırakma Warrior'ı. Des atacak. Bırakma. Hiç bırakma. Hiç bırakma. Hiç bırakma. Hiç bırakma. Git git oyna Warrior'ı. Git oyna D B'li. Bırakma. Manamı çekiyor. seksen S attı. Dur. Warrior'ın başla başla. Nerede onun Warrior'ı? Göremiyorum. Heh, başla. Priest'e vur. Priest'e vur. Priest'e vur. Priest'e vur. Priest'e bırakmıyorsun. Kaos patladı. Yarrağı yedik şimdi işte. Bırakma. Elini düşür onun. Elini düşür. Bırakma Priest'i. Malis attım. Bırakma. Ölecek. Ölecek. Hata yaptı. Hata yaptı. Ölecek. yüzde doksan. Lan tüh. Yapmadı. Malis'i bırakmıyorsun. Bırakmıyorsun. Amına koyayım bu çar niye ilerlemiyor? Sapla. Bırakma. Bırakma, aldım kürünü. Torment'le. Bırakma. Ölebilir bu arada. Sabattım, yere vurursun. Çok pis elim düşüyor ya. Sana D B atıyor. Aldım kürünü. Bırakma sen varıyor Priest'i.
Bastığın başta olmak üzere ne kadar var, kadar iftiracı
Priest'i bırakma. Priest'i bırakma. Warrior hazır. Şimdi tek yedi warrior. Dön vur, kaçma. Ölecek. Dön şimdi Priest'e. Dön şimdi Priest'e. D B tor. İki yer.
Anasını sikeyim.
İki yer Priest. Bırakma. Bırakma. Devam et Priest'e. Malisi var. Bırakmıyorsun. Devam et. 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 Oyunu oynatmayacağım onu. Devam et. Devam et. Aldım kürünü. Devam et. Tormentli Priest bırakma. Yüklen yüklen yüklen. Sabattım warrior'ı. Kaçma. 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 Sen Priest'e vur. Kaçma. Kaçma. Ölecek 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 ölecek. Aa geldiler. Kaç şimdi geri. Geri kaç. Des ol bana. Des ol bana. Üstümdeki varyorlara vursana. Amına koyayım üç Priest gelmişler. Gel des ol. Yanıma des ol. Des ol. Üstümdeki varyorlara vur. Alacağım kürünü. Aldım kürünü. Des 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 des. Des öldürmem seni. Üstüme oyna. Amanı siktiklerimin. Bir adamı kesemediniz. Aldım onu. Kılıç sil. Kılıcı basma. Üstümdeki varyorlara vur. Slide'deyim. Torment'le üstüm. Kaç aldım onu. Bekle geliyor kürün. Amına koyayım oynadığınız oyunun.
User joined your channel.
Kanka devam ediyoruz mu yoksa?
Bir Priest'i kesemiyor. Gel şunları keselim gel.
Ancak partilerin hepsini çarp.
Amına koyayım bir adamı keseme. Oynayacak tek yedim. Kap patla. Patlayacak kap. Hileyi izleyin şimdi. Zınk patladı. Patla lan. Patlamadı. Ya bunların ben amına koyayım ya. Bunlar oynayacak.
Kanka işte bu orospu çocuğu. Bak bunlar böyle orospu çocuğu. Zaten insan olsalar bir kere önce adam olurlar. Saygı duyarlar herkese ama bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar amına kodumun çocukları. Sadece forum T R'de böyle boş gevezelikler. Herkesin bir yerde anca böyle on sene önce kestikleri konuları güncellerler. Gevşek gevşek oyun, oyun oynarlar. Başka da bir şeyleri yok zaten.
Neyse bunlar bize V S attırmaz ya. Çıkayım ben, var mı bir isteğiniz?
Kanka gerek yok. Ellerine sağlık Murat. Seni
Sizin,
User joined your channel.
de yorduk zaten.
sizin de elinize sağlık kardeşim. Estağfurullah. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol.